Budur. Lan iyi gitme. İzmir'e yeni geldik. Güzel bir tur olacak. Arkadaşlar kaymaya başlamış zaten. Hava güzel, serin. İnşallah her gün böyle olur. Güzel bir tur bekliyoruz ya.
It always been this way, going insane. Sometimes you have to lose. Want you to stay longer. I've got a black coffee blues. It's been a long time now since you treats me like a fool. And I really wonder how you got to be so cruel, going insane. Sometimes you have to lose. Won't you stay longer? I've got a black coffee blues. You got to understand me. To win, you've got to lose. It's a golden rule, baby.
I've got a black coffee blues.
İzmir'in kızları. Bana böyle bir şey olmaz. Orayı bilmiyorum.
Sacred heart and lonely, deep in dark despair, thinking one thought only.
Aa, kolum kırıldı. Vallahi kolum kırıldı birader. Hayır. Hayır kırıldı. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Evet kırıldı kardeşim. Ah abi bu olmayacaktı ya. Birader ya Allah. Ah. Birader ara ambulansı arayın. Ah. Oğlum kola bak lan, bildiğin yos yamuk duruyor amına koyayım ya.
Oturduk, bu şey olmaz.
Tamam, sıkıntı yok, şimdi ambulans gelsin, ambulans oturttuk zaten.
Birader çok kötü canım. Hissetmedim, yemin ediyorum hissetmedim ya.
Gel abi. Aa çok kötü be. Bak abi şuradan çıkmış abi.
Birkaç kişi kalsın yanında. Ben onunla gidiyorum.
Tamam git oraya.
Bekle.
Aa.
Kamera sende kalsın.
Kazanayım artık. Bu sefer de ben kazanayım. Önü de hemen kazanayım. İlk defa ben kazanayım ya.
Yanına.
Moruk bir şey söyleyeyim mi?
Söyleme.
Çok korkunçtu. Şunlardan çok korktum. Şu ya amcık amcık bir şeyler var ya yerde. Tak tak iki kere geçtim üstünden.
Down, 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 down.
Front flip mi? O boşlukta.
Evet.
Sonra önlere cepte kaldı.